Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, çok kolay, güzel bir model, zigzag modeli arkadaşlarım. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz kolay bir model. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlarım zincir sayımız 16 ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane zincir bir model için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 32 zincir iki model için yeterli gelecektir. Şimdi arkadaşlarım 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, hatta 6 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, 5 ve 6. 6 tane trabzan örüyoruz arkadaşlarım. 3, 6. Hemen sıra gelen zincirimin üzerine tekrar bir trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya 3 tane trabzan oluşturdum. Daha sonra sıra gelen zincire tekrar 6 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzan oluşturduk. Tekrar sayalım. 2, 4, 6. Şimdi burada tığımı sarıyorum. Bakın. Sıra gelen zincirime bir tane yarım trabzan. Diğer zincirime ikinci yarım trabzan. Diğer zincirime ikili yarım trabzan. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. 4'ünü bir kere de topladım. Bakın burada arttırdık, burada eksilttik. Yani burada yükseklik sağladık, burada da alçaklık sağladık. Şimdi tekrar 6 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. 2, Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, 5 ve 6. 6 tane trabzan. Tekrar saymak istiyorum. 2, 4, 6. Evet, şimdi sıra gelen zincirime yükselti sağlamak için arkadaşlarım aynı noktaya 3 tane trabzan, 1, aynı noktaya 2, aynı noktaya 3 tane trabzan. Burada yükseklik sağlamak için burada artırıyoruz, buralarda eksiltiyoruz. Şimdi 3 trabzanımdan sonra tekrar sıra sıra 6 zincir üzerine 6 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3 tane oldu. 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı oluşturdum. Hatta tekrar saymak istiyorum. Çünkü bir üst sırada sorun çıkarmaması adına 6 tane trabzanımı oluşturdum. Tığımı sardım. Bakın burada 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane üçlü trabzan. Bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bir iki tane zincir fazla çekmişiz. O sorun değil. Hemen keseriz arkadaşlarım. Şu şekilde sıkılaştırdığımızda herhangi bir açılma olmayacaktır. Evet. Bakın şimdi modelin, hatta şöyle yapalım. Burası biraz açıklık oldu. Şöyle yapalım. Bir tane zincir atlayalım. Daha güzel dursun. Bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi modelin ikinci sırasında ne yapıyoruz arkadaşlarım? 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bakın 1, 1, 2 tane, evet, 1, 2 tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma bir tane ikili trabzan. Şimdi tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma ikili trabzan. 2 tane zincir, sıra gelen trabzanıma ikili trabzan, 2 zincir, sıra gelen trabzanıma ikili trabzan. Bakın şu şekilde izah etmek istiyorum. Burada 3 tane yükselti için, yani burada 3 tane arttırdık. Aynı noktaya 3 trabzan sağladık. Şu yaptığımız kutucuklar tam bunların üzerine gelmek zorunda. Eğer bunların üzerine gelmezse yanlış yapıyorsunuz demektir. Bu yaptığımız şu an kutucukları buradaki 3 trabzanın üzerine tam denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir. Bakın 1, 2, 3 trabzan atladım.
Dördüncüye ikili trabzan. <coughs> Çok pardon. İkili trabzan çalıştım. Şimdi tığımı sarıyorum. Burada da eksiltme yapmıştık. Bakın eksiltmemiz tam ortada. 1, 2, eksiltmemiz 3. 4. 5. 6. trabzanıma atlıyorum. Burada bir tane bakın eksiltme yaptık. Yani V'mizin olmasını oluşturduk. Şimdi 3 tane zincir, 1, 2, 3 tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanımın üzerine ikili trabzan. Bakın buradaki 3 tane trabzanımın birincisinin üzerine ikili trabzan, 2 zincir. Çünkü bu sayılara dikkat etmezsek arkadaşlar örnekte bozulma yaşanabilir. Birkaç sıra zaten yaptıktan sonra modelin kurulumuna 1-2 sıra dikkat edin. Daha sonra kendiliğinden zaten ilerleyecek arkadaşlar. 3 tane zincir, 3 trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma ikili trabzan, 1, 2 trabzan başta da atlamıştık. Buradaki kenar zincirime de ikili trabzan olarak bakın burada da bir ters V oluşturduk. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyorum? Bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Buradaki ters V'yi atlıyorum. 3 zincir boşluğuma 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Buradaki trabzanın tepe noktasına dördüncü trabzan, buradaki zincir boşluğuma 5 ve 6. Bakın alt sırada olduğu gibi 6 tane trabzanı buraya tamamlamış olduk. Yani 6 sayısı bizim için çok önemli. Çünkü örnekte bozulma olmaması adına. Bakın buradaki 3 tane trabzanın üzerine şu iki kutucuğu yapmıştık. Şimdi bu 3 tane trabzanın tam ortası şu trabzan. Bu trabzanın üzerine tekrar arttırma yapıyorum. 1, aynı noktaya 2, aynı noktaya 3. Bakın bu şekilde. Tekrar zincir boşluğuma 2 tane trabzan, trabzanın üzerine 3. trabzan, 3 zincir boşluğuma da 3 tane trabzan yapıyorum ve 6 sayısına ulaşmış oldum. Şimdi tığımı sarıyorum. Bakın buradaki ters V'mizi atlıyorum. Hiç zincir çekmeden hemen 3 zincir boşluğuna geçiş yaptım. Bakın bu şekilde. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan. Trabzanın tepe noktasına 4, Zincir boşluğuma 5, zincir boşluğuma 6. 6 tane sayıyı burada tamamlamış olduk. Bakın buradaki 3 tane arttırmamızın tam ortasındaki şu trabzan. Çünkü buna denk gelmezse model bozulur. Bu trabzanın tepe noktasına da 3 tane aynı noktaya arttırma yapıyorum. 2, 3. Zincir boşluğuma 2 trabzan, trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan, 3 zincir boşluğuma 4, aynı zincir boşluğuna 5, aynı zincir boşluğuna 6. Yani 3 zincir boşluğuna 3 tane trabzan. Şimdi burada 6 trabzanımızı tamamladığımıza göre burada ne yapıyoruz? Bakın şimdi size hemen göstermek istiyorum. Buradaki şu tığımı sarıyorum. Buradaki zincir boşluğumun bir tane bırakabilirsiniz ya da hemen yanındaki zincire de 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyorum? Pardon, birinci sıra, ikinci sıra. Birinci sıra, şimdi ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Çok pardon. Tekrar söylemek istiyorum yeni başlayan arkadaşlarım için. Modelin birinci sırası, ikinci sırası. Tekrar birinci sırası. Şimdi ikinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 5 tane çok oldu. 4 tane çekelim. 4 tane zincir çektim. 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzanıma ikili trabzan. Bakın burada 2 trabzan atlayıp bir trabzan yapmıştık. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 trabzan atladım. 4. trabzanıma ikili trabzan. Bakın burada arttırdığımız 3 trabzanın birincisine buradaki trabzanımız denk geldi. 2 tane zincir, tam ortasına ikili trabzan, 2 zincir ve yanındaki trabzanın üzerine de bir trabzan. Bakın bu kutucukları alt sırada izah ettiğim gibi şu 3 tane arttırmanın üzerine denk gelmesi gerekiyor modelin düz gitmesi adına. Bu kadar kolay ve çabuk ilerleyen bir model. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan atladım. Dördüncüye ikili trabzan, 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımın üzerine ikili trabzan. Burada bir ters V oluşturdum. 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncüye ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Burada da bakın şu 3 tane arttırma olan 3 tane trabzanın üzerine şu iki kutu geldi arkadaşlar. <coughs> Şimdi tekrar 3 tane zincir, 1 2 3 trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma ikili trabzan. Bakın burada ne yapmıştık? Tekrar 1 2 trabzan atlıyorum. Üçüncü şu kenar zincirim oluyor. Hemen şu kenar zincirimin üst kısmına batıyorum ve burada bir ikili ters V oluşturduk. Bakın bu şekilde modelimiz şu an iki tane modelimiz tam anlamıyla bitti. Her iki sırada bir aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Birinci sıra, ikinci sıra. Tekrar birinci sırayı takip ediyorum üçüncü sırada. Dördüncü sırada da ikinci sırayı takip ediyorum. Şimdi bu sıradan sonra tekrar birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, hep bu şekilde model bitene kadar devam edecek. Çok güzel zikzak modeli ve çok kolay bir model arkadaşlarım. Evet, ben size burada bakın büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Büyütülmüş hali de çok güzel, zarif, kibar bir model. Yakından da gerçekten çok şık ve çok kolay bir model arkadaşlarım. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.